Ekim ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde üç yüz altmış sekiz buçuk ile karnabaharda görüldü. Karnabahardaki fiyat farkını yüzde iki yüz seksen bir ile patates, yüzde iki yüz elli dokuz ile beyaz lahana, yüzde iki yüz otuz yedi ile portakal takip etti. Karnabahar dört nokta yedi kat, patates üç nokta sekiz kat, beyaz lahana üç nokta altı kat, portakal üç nokta dört kat fazlaya satıldı. Üreticide on iki buçuk lira olan karnabahar elli dokuz liraya, dört lira olan patates on dört liraya, beş lira olan beyaz lahana on yedi liraya, on dört lira olan portakal kırk altı liraya markette satıldı. Ekim ayında markette ve üreticide fiyatı en fazla artan ürün salatalık olurken fiyatı en fazla düşen ürün ise markette kuru soğan, üreticide patates oldu. Ekim ayında markette otuz altı ürünün yirmi birinde fiyat artışı, on beşinde fiyat düşüşü oldu. Markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde doksan ile salatalık oldu. Salatalıktaki fiyat artışını yüzde altmış beş ile sivri biber, yüzde altmış ile yeşil soğan, yüzde kırk altı ile kabak takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise yüzde on dokuz ile kuru soğan oldu. Kuru soğandaki fiyat düşüşünü yüzde on yedi ile limon, yüzde dokuz ile kuru incir, yüzde sekiz ile Antep fıstığı izledi. Ekim ayında üreticide yirmi sekiz ürünün on sekizinde fiyat artışı olurken yedisinde fiyat düşüşü görüldü. Üçünde ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü yüzde yirmi üç ile patateste görüldü. Patatesteki fiyat düşüşünü yüzde on üç ile limon, yüzde on ile yumurta, yüzde dokuz ile pirinç izledi. Üreticide en çok fiyat artışı yüzde yüz altı ile salatalıkta görüldü. Salatalıktaki fiyat artışını yüzde yüz beş ile kabak, yüzde yüz iki ile sivri biber, yüzde altmış dört ile domates izledi. Arz ve talepteki değişim yumurta fiyatlarını düşürdü. İklim değişikliği sebebiyle erken olgunlaşan erkenci ve orta erkenci limon çeşitlerinin aynı sezonlarda hasat ediliyor olması arzda artışa, talebin azalması ise fiyat düşüklüğüne neden oldu. Patateste rekoltenin yüksek olması sebebiyle şu an talep olmadığından dolayı fiyatlar düştü. Salatalık, kabak, sivri biber ve domateste tarladan seraya geçiş üretici fiyatlarını artırdı. iki bin yirmi bir yılının Ekim ayından itibaren yükselmeye başlayan gübre fiyatları iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında zirveyi gördü ve fiyatlar bu seviyelerde devam ediyor.
Artan gübre fiyatları üreticilerimizi ucuz gübre arayışına sevk ederken gübre fiyatları da bayiden bayiye değişkenlik gösteriyor. Birliğimizce Ankara'da tarımsal faaliyetin yoğun olarak yapıldığı bir ilçede aynı gübrenin farklı satış noktalarındaki fiyat değişimlerine dair çalışma yapıldı. Çalışmada ülkemizde en çok kullanılan gübrelerden bir tonluk amonyum sülfat gübresinin fiyatı bayi birde on bir bin lirayken bayi ikide dokuz bin üç yüz lira, bayi beşte on bin beş yüz lira, bayi altıda on bir bin iki yüz elli lira ve bayi yedide on bir bin dört yüz seksen liraya satılıyor. Amonyum sülfat gübresinin fiyatı farklı satış noktalarına göre yüzde yirmi üç nokta dört oranında değişiyor. Bir tonluk üre, üre gübresinin fiyatı bayi bir, bayi iki, bayi dört ve bayi beşte on beş bin beş yüz lira iken bayi üçte on beş bin lira, bayi altıda on altı bin iki yüz lira, bayi yedide on beş bin dokuz yüz kırk lira ve bayi sekizde on beş bin elli liraya satılıyor. Üre gübresinin fiyatı farklı satış noktalarına göre yüzde sekiz oranında değişiyor. Bir tonluk D A P gübresinin fiyatı bayi bir ve bayi beşte yirmi üç bin yedi yüz elli lira iken bayi ikide ve bayi dörtte yirmi dört bin lira, bayi üçte yirmi iki bin sekiz yüz elli lira, bayi altıda yirmi dört bin dokuz yüz elli lira, bayi yedide yirmi dört bin iki yüz yirmi lira ve bayi sekizde yirmi üç bin beş yüz liraya satılıyor. D A P gübresinin satış fiyatı farklı satış noktalarına göre yüzde dokuz nokta iki oranında değişiyor. Bir tonluk yirmi yirmi kompoze gübresinin fiyatı bayi bir, bayi iki ve bayi dörtte on beş bin lira iken bayi üçte on dört bin altı yüz lira, bayi beşte on beş bin üç yüz elli lira, bayi altıda ve bayi sekizde on dört bin yedi yüz elli liradır. yirmi yirmi kompoze gübresinin fiyatı farklı satış noktalarına göre yüzde beş nokta bir oranında değişiyor. Gübre fiyatlarının üreticilerimizi zorladığı bu günlerde aynı gübrenin farklı satış noktalarındaki fiyat farkının yüzde yirmi üçlere kadar çıkması kabul edilebilir değildir. Birbirinden farklı yüksek fiyatlardan çiftçilerimizi korumak gerekiyor. Yaşanan yüksek fiyat farkının önüne geçmek amacıyla gübrelerde tavan fiyat uygulanmalıdır. Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Ekim ayında Eylül ayına göre üre gübresi yüzde altı nokta dört, D A P gübresi yüzde iki, amonyum sülfat gübresi yüzde bir nokta yedi, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde bir nokta dört ve amonyum nitrat gübresi yüzde sıfır nokta altı oranında arttı.
Geçen yılın Ekim ayına göre son bir yılda amonyum sülfat gübresi yüzde yirmi üç nokta bir, D A P gübresi yüzde on dokuz nokta sekiz, yirmi yirmi kompoze gübresi yüzde on iki nokta bir, üre gübresi yüzde yedi nokta iki, amonyum nitrat gübresi yüzde altı nokta dokuz oranında arttı. Ekim ayında Eylül ayına göre süt yemi yüzde iki nokta dört, besi yemi yüzde üç nokta yedi, son bir yılda süt yemi yüzde otuz sekiz nokta üç, besi yemi ise yüzde otuz altı nokta sekiz oranında arttı. Tarım ilacı fiyatları yüzde seksen iki oranında artarken elektrik fiyatları yıllık olarak yüzde otuz nokta dört oranında arttı. Mazot fiyatları aylık yüzde iki nokta altı, yıllık bazda yüzde yedi nokta sekiz oranında arttı.